Gidelim mi?
Amanos Dağları'nda hiç ismini bilmediğimiz ya da hiç duymadığımız bir şelale daha bulduk. Evet, şu anda neredeyiz? Şu anda Amanos Dağları'nda Tohtak Yaylası ile Karagöz Yaylası arasında bir yol var. Ana yol ve üzerimizde de hemen Kuşçunun Dazı ismiyle bilinen bir zirve var. Bu Kuşçunun Dazı'ndan gelen bir dere var. Bu derenin içerisinde, evet, hiç görmediğimiz, hiç duymadığımız, daha doğrusu ağaçların yaprağından dolayı fark edemediğimiz bir şelale daha olduğunu gördük. Evet, bu şelaleye zar zor da olsa ulaşmaya çalıştık, geldik. İşte görmüş olduğunuz gibi şelalemiz yaklaşık bir 30-40 metre yükseklikten dökülen bir şelale ve etrafı görmüş olduğunuz gibi her yer buz tutmuş. Buzdan dolayı da suyun debisi çok düşük. Ama eminim suyun debisi yükseldiğinde burası harika görünen bir yer. Evet, şu anda etrafta kayın ağaçları var. Kayın ağaçlarının içerisinden süzülen ve ismini hiç bilmediğimiz, hatta hiç duymadığımız, görmediğimiz yepyeni bir şelalemiz. Evet, Amanos Keşif Aket olarak bu şelaleyi literatüre yeni kazandırıyoruz ve ismi de hiç yok. O yüzden de ismini ne verelim diye düşünürken aklımıza Kuşçunun Zirvesi geldi ve oradan gelen bir su burası. O yüzden de bu şelaleye Kuşçunun Şelalesi ismini veriyoruz.